Alo?
Ayşe merhaba. Acil konuşmamız lazım. Yarın uygun mu?
Evet, konuşmamız lazım. Ben de seni arayacaktım.
Harika. O zaman yarın sabah ya da öğlen hangisi uygunsa.
Yarın Çınar altındaki kafede buluşalım o zaman. Saati konuşuruz.
Hay hay.
Ne dedi?
Yani çok müsait konuşmadı ama yarın buluşacağız, halledeceğiz.
Güzel. Oldu bu iş birader. Vay be. Şu 5. günün şafağında Gandalf'ın yetişmesi gibi oldu aynı. Oğlum sabah caz tutuyorduk, şimdi müstakbel patronluğu konuşuyoruz.
Yani bu evlilik meselesi hala tadımı kaçırmıyor değil. Ama en azından değecek bir şey için evleniyorum.
Yani biz ona evlilik de demeyelim zaten. Hani böyle bir nevi böyle ortaklık falan diyelim hadi. Şerefine.
Yapamayacağım baba. Yani ben bu oyunu oynarım sandım. Başta iyi de gidiyordum. Ama tanımadığım, sevmediğim birinin bana dokunması, yaklaşması... Bugün o kadar çok rahatsız oldum ki. Ya ben baş edemem bu Kerem'le. Mutsuz olmamak için oynadım bu oyunu. Bugün daha çok mutsuz oldum. Yani sonradan patlayacağına şimdi bitirmek en iyisi. Özür dilerim baba. Ya biliyorum. Biliyorum baba, herkes çok üzülecek, biliyorum. Özür dilerim, ne yapayım? İyi geceler.
Kusura bakma geciktim.
Önemli değil. Ben de yeni gelmiştim zaten.
Dinliyorum.
Ne istersiniz?
Bir bardak su alayım. Dinliyorum, anlat.
Ya ben seni dinliyorum. Söyle ne söyleyeceksen.
Önce sen söyle.
Allah Allah Kerem, dün sen aradın beni. Bir şey söyleyeceğim diye söyle ne söyleyeceksen.
Neyse ben sana şunu diyeceğim.
Hı.
Tamam, kabul ediyorum.
Ne?
Düşündüm, taşındım. Sana hak verdim. Seninle bu oyunu oynamaya hazırım.
Gerçekten mi?
Evet. Doğru, başta sana kızdım yani. Böyle bir durumda kim kızmaz ki? Sağ ol.
Ama düşününce, yani içinde bulunduğun durumu görünce, abilerinle tanışınca dedim ki bu kız bunu isteyerek yapmadı. Yapmak zorunda kaldı. Sonuçta bu kız kötü bir kız değil dedim, değil mi? Yani şimdi sana sırtımı dönsem, bu işten bir şekilde kurtulsam benim de aklım sende kalacaktı. O yüzden sana yardım etmeye karar verdim.
Bir dakika ya. Bana bak. Sen bunun eğer gerçek bir evlilik olacağını sanıyorsan yanılıyorsun. Dün öyle tuhaf tuhaf şeyler söyledin. Tuhaf tuhaf davrandın zaten.
Ha. Yok tamam, o ben seni korkutmak için yapmıştım.
Becerdin. Gerçekten korkuttun yani.
Ama yani evlilik daha da gerçekçi olsun diyorsan ben varım öyle şey.
Bana bak. Bak benim sınırımı zorlama yani. İş o kadar gerçekçi bir hal alır ki sen Rıza abimi mumla ararsın.
Tamam ya. Sakin ol ya. Şaka yaptık. <laughs> Sakin ol.
Yapma ya. Bunun şakası mı olur? Bunun şakasını yapma.
Aa, niye uzatıyorsun ya? Merak etme, benim talibim çok, sana kalmadık.
Çoktur. Çok mütevazısın zaten.
Mütevazıyım. Aynı zamanda da yardımseverim. Ama bir teşekkür edenimiz bile yok.
İyi, haklısın. Pardon. Yani çok büyük bir şey yaptın benim için.
Rica ederim. İnan dün gece o kararı verince üzerimden bir yük kalktı yani, bir hafifledim. Sonuçta nedir ki yani dışarıya evli görüneceğiz, mutlu bir aile tablosu falan. 6 ay, bilemedim bir sene en fazla, değil mi? Sonra ikimizin de mutlu bir hayat olacak.
İyi anlaştık o zaman.
Anlaştık. Sen bir şey diyordun.
Ya şey diyecektim. Ne diyecektim? Bir şey demeyecektim ya. Unuttum. Yalanmış derler böyle olunca. Ya önemli değilmiş demek ki yani.
Unuttun.
Hı.
Önemli bir şey diyordun sanki.
Ha şey diyecektim. Peynirli mi olsun kıymalı mı? Börek. İstemeye geleceksiniz ya, heyecandan bana şey gibi geldi. Önemli gibi geldi değilmiş.
Bunu mu soracaktın?
Peynirli mi kıymalı mı yani, ne önemi var ki?
Peynirli olsun.
Efendim? Ha.
Böyle.
Börek. Annem elleriyle açarsam. İyi anlaştık o zaman.
Anlaştık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?